Yukarı bakıyorum çünkü acaba tavandan yukarıyı görebilir miyim? Geçenlerde bir parkta arkadaşlarla oturuyordum. Havada karanlık. Oh, o ne? Yüzlerce, belki binlerce, belki milyonlarca yıldız gördüm. Çok kalabalık bir yıldız topluluğu yukarıda o kadar güzel rengarenk bir şekilde duruyorlardı ki çok merak etmiştim. Sizce bu uzay ve yıldızlarla hangi bilim alanı ilgileniyordur? Uzay bilimleri değil mi? Uzay bilimleri gök cisimlerini ve gök hareketlerini takip etmemize ve bizlere aktarmaya çalışan bir bilim dalı. Göktaşı dediğimiz acaba yıldız mı, yıldız kayar mı ya da gezegenler ne kadar uzaklıkta ya da gezegenlerde nasıl bir yaşam var, bunları araştıran ve bunları bize aktaran bir bilim dalı. Aynı zamanda gökyüzündeki değişik hareketlerin dünyamız üzerindeki etkilerini anlatabilen bir bilim dalı. Gök bilimci olarak da bahsedilen bu alanda okuyabilmemiz için Uzay Bilimleri Fakültesinden mezun olmamız gerekiyor. Kimya, matematik ve onun dışında başka derslerimizde de, fizik derslerimizde de çok dikkat ederek bunları takip edebilirsiniz. İleride sizler de eğer gök bilimci olarak bu programdan mezun olmak istiyorsanız şimdiden derslerinize baktığınız gibi bir teleskop yardımıyla ya da kapalı bir mekanda yıldızlara bakarak acaba ben gök bilimci olsaydım ne yapardım diye sorabilirsiniz. Size bir sorum olacak. Küçük ayı ve büyük ayı nedir? <laughs> Jelibon değil. Şimdi bunu araştırarak belki de ilk adımı atmış olabiliriz. Küçük ayı ve büyük ayı nedir? Bunları araştırırken ben de diğer videomuza geçeyim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.